Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomuzda, en iyi 5 protein tozu tavsiyeleri konusunu araştırdık ve masaya yatırdık, bu videoda inceledik. İlk önce protein tozları hakkında sıkça sorulan soruları cevaplayarak videomuza başlayalım. Protein tozu nedir? Yoğun antrenmanlarda sporcuların protein ihtiyacı günlük gereksinimin 2 katına çıkar. Bu kadar proteini toplamak için de bir hayli fazla yiyecek tüketmek gerekir ki bu oldukça imkansızdır. İşte tam da burada devreye protein tozları giriyor. Günlük ihtiyaç duyulan tüm proteini karşılayan bir kaynaktır. Genelde peynir altı suyundan elde edilen protein tozları, spor yapanlar için birçok kolaylık sunuyor. Hemen hemen her yerde rahatlıkla tüketilebilen protein tozları, spor öncesinde ve sonrasında vücuda hızlıca alınarak kas yapımına büyük destek sağlar. Protein tozlarının 4 büyük faydası var. Onlar da şöyle. 1. Antrenman sırasında ve sonrasında vücuda hızla alınması gereken proteini karşılar. 2. Kas gelişimini kolaylaştırır ve hızlandırır. 3. Büyüme hormonu salgılanmasını sağlar. 4. Düzgün enerji döngüsü için kandaki insülin seviyesini dengeler. Proteinin özellikleri nelerdir? Vücutta karbonhidrat depolama özelliğine sahip olan proteinler, vücutta depolanmaz. Hücre yenilenmesi ve hücre yıkımının gerçekleşmemesi için her gün vücuda alınması gerekir. Proteinin özellikleri ise şöyle. Hücreleri onarır ve yeniler. Enfeksiyonlarla savaşan antikorları üretir. Hücre içi ve hücre dışı sıvıların osmotik dengesini sağlar. Sinir ve kas çalışmalarını koordine eden hormonlar ve enzimler için son derece önemlidir. Bağışıklık sistemini korur. Vücudun günlük proteine ihtiyacı ne kadardır? Günlük olarak alınması gereken protein, kişinin bir günlük enerjisinin %10-15'ini karşılar. Kişinin günlük protein ihtiyacı ise kilo başına 1,5 gramdır. Yani 60 kiloya sahip bir kişinin günlük protein ihtiyacı 90 gramdır. Kas oluşumu için bu kadar önemli olan proteini yine de fazla almamak gerekir çünkü fazla protein vücuttaki potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi mineralleri kaybeder. Protein kaynakları nelerdir? Protein, günlük olarak tükettiğimiz birçok yiyecekte bulunur. Hayvansal ve bitkisel kaynaklarda proteinler oldukça fazladır. O kaynaklar ise şöyle.
Hayvansal kaynaklı proteinler, et, yumurta, tavuk, balık, süt ve peynir başlıca hayvansal protein kaynağıdır. Bitkisel kaynaklı proteinler ise, kuru baklagiller, fındık, badem, tahıllar, bulgur, tam buğday ekmeği de başlıca bitkisel kaynaklı proteinlerdir. Bu hayvansal ve bitkisel kaynakların yanı sıra ek gıda takviyesi olarak piyasada bulunan protein tozları da tüketilebilir. Bu protein tozları, sizi proteinle buluşturan en kısa ve en ucuz yoldur. Spor öncesinde ve sonrasında tüketilmesi proteini doğal yollardan alamıyorsanız, protein tozlarını kullanabilirsiniz. Protein tozu kilo aldırır mı? Protein tozunun kilo almaya herhangi bir etkisi yoktur. Hatta tam tersine vücuda giren protein enerji açığa çıkarır. Bu sayede metabolizma hızlanır ve yağ yakımı artar. Protein tozu ne işe yarar? Kas hücrelerinin büyümesi, yenilenmesi ve onarılmasına yarayan protein tozu kasların güçlenmesinde faydalıdır. Ayrıca protein tozunun kansızlığı önlediği ve vücut direncini arttırdığı da biliniyor. Protein almak kas yapar mı? Protein tozunun kas gelişimine faydası aşikardır. Spor ile beraber kullanılan protein tozu kas hücrelerinde büyüme, yenilenme ve yeni kas hücresi oluşumuna fayda sağlamaktadır. Günlük protein ihtiyacı nasıl hesaplanır? Vücudumuzun günlük alması gereken protein miktarı kilogram başına 0,8 gram kadardır. Yani her bir kilo için 0,8 gram protein kullanılmalıdır. Bu orana göre vücut kitle endeksi ortalama bir seviyede olan erkeklerin hiçbir iş yapmadan günlük tüketmeleri gereken protein miktarı 56 gramdır. Kadınlarda ise 46 gram kadardır. Protein tozu nasıl kullanılır? Protein tozu kullanımı kişiden kişiye farklılık göstermekte olup net bir kullanım yolu yoktur. Kimi sporcular spordan önce protein tozu kullanırken kimi ise spordan sonra protein tozu kullanırlar. Bazı insanlar ise protein tozu kullanımını gün içerisine yaymaktadır.
Sizleri daha fazla merakta bırakmadan en iyi protein tozu tavsiyelerimize geçebiliriz. 1. Weider Premium Whey. Piyasadaki en popüler ve en kaliteli protein tozu, Weider Premium Whey markasıdır. Amerika Birleşik Devletleri bandrollü bu ürün protein ham maddesi kullanıcılarından tam not almayı başarıyor. %25 BCAA amino asit oranı bulunan protein tozu, aynı zamanda emilim hızını artıracak %20 whey protein içeriyor. Teknik özellikleri. Hacim 2300 gram.
Aroma çikolata, muz, vanilya ve çilek. 2. Optimum Gold Standard Whey. En iyi protein tozları arasında yer alan Optimum Gold Standard Whey, içerisinde 5500 mg BCAA amino asit barındırıyor. Ek izole whey protein içeren ürün, çikolata, çilek ve muz aromalarıyla satışa sunuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gözde protein tozları arasında yer alan Optimum Gold kullanıcılarından tam not almayı başarıyor. Teknik özellikleri. Hacim 908 gram. Aroma çikolata, çilek, muz. 3. BSN Swing H6. Protein tozu öneri içeriğimizde bulunan BSN Swing H6 Amerika Birleşik Devletleri menşeli tozlar arasında bulunuyor. İçerisinde 6 farklı protein bulunduran ürün, yüksek oranda lif içeriyor. 2260 gram olarak satışa sunulan tozun sadece çikolata aroması bulunuyor. Teknik özellikleri. Hacim 2260 gram. Aroma çikolata. 4. Multipower Whey Protein Isolate 100. Protein tozu tavsiye listemizde bulunan Multipower Whey Protein tozu, %100 izole whey proteinden oluşuyor. Karbonhidrat, yağ ve şeker oranı bulunmayan ürün, hızlı emilimi sebebiyle sıkça tercih ediliyor. Yüksek miktarda BCAA amino asit oranı olan toz, 2000 gram hacmiyle satışa sunuluyor. Teknik özellikleri. Hacim 2000 gram. Aroma çikolata. 5. V3 Matrix. Ülkemizde en çok satılan protein tozları arasında bulunan V3 Matrix içerisinde 3 farklı whey protein bulunduruyor. Çilek, muz ve çikolata aromaları bulunan ürün, 2300 gram olarak satışa sunuluyor. 7900 mg BCAA amino asit içeren toz, bizce en iyilerden bir tanesi. Teknik özellikleri. Hacim 2300 gram. Aroma çikolata, çilek, muz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda, en iyi 5 protein tozu tavsiyeleri konusunu ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önemli uyarı, unutulmamalıdır ki bu tür şeyler doktor kontrolünde alınmalıdır. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.